Sizinle bu videoda kapya biber serasından birlikteyiz. Faktör. Şimdi bakın, yapacağımız işler şunun gibi zarar vermeyin.
Meyvelere
Bunun gibi tip dışları hariç. Çünkü öneriyoruz. Üreticilerimiz de diğer iki çeşide göre şu anda popüler olan iki çeşit var.
artıları dikiyorlar.
Biliyorsunuz yabancı kaynaklı bir firmanın bir tanesi eski, bir tanesi onun geliştirilmişi diye hep millete sattıkları. Merhaba, iyi günler sevgili paydaşlarım, sevgili takipçilerim, sevgili danışanlarım. Sizinle bu videoda kapya biber serasından birlikteyiz. Bakın, kapya biberlerimiz artık renk almaya başladılar. Hatta %40'ı renk almaya başladı ağaç bazında. Bu aşamada yapılması gereken, ıslak olmadığı sürece bitki bir şey var. Onu hemen göstereyim. Bu direkt veriminize etki edecek. Tabii ki gübreleme de buna faktör. Şimdi bakın, yapacağımız işler şunun gibi boş olan dal ve yaprakları almak. Dalcık ve yaprakları alarak buradaki fazla yeşilliği ortadan kaldırmış olacağız. Böylece ne olacak? Bitkilerimiz iyi havalanacak. Zararlar burada barınamayacak. Ve bitki vejetatiften generatife doğru yönelecek. Absisik asit salgılamaya başlayacak. Ve biz de hasadı bir nevi hızlandırmış olacağız. Bu işi alırken şöyle tırnak bırakmayın. Ben tek elimle yaptığım için, bir elimde kamera olduğu için böyle oldu. Kesinlikle şu şekilde dipten almaya çalışın. Ve alırken şu şekilde dalcıklarda, yani yan dallarda oluşan meyvelere zarar vermeyin. Bunun gibi tip dışları hariç. Çünkü bunda çekirdek bile oluşmadığı için hiçbir şey oluşmayacak sevgili arkadaşlar. Ben şimdi başlıca bir tane göstereyim. Son halini göstereyim. Kıyaslamasını yapayım. Siz de işi iyice anlayın. Bakın böyle bütün kalın yaprakları zaten filizlerle birlikte temizliyoruz. Dediğim gibi burada çiğ olmuyor. Yani nem durmuyor. Ayrıyeten yapraklar kartlaştığı için külleme vesaire oluşmuyor. Tabi bu bitkiyi her iki taraftan gidip almak lazım. Aksi halde yanlışlıkla bakın şunun gibi bitki meyveleri kopartabilirsiniz. Bakın bu birinci meyveymiş. Karşı taraftan almadığım için, buradan göstermeye çalıştığım için böyle oldu maalesef. Bakın bunların tamamını temizlememiz gerekiyor. Daha sonrasında dediğim gibi hasat hızlanacak. Rengimiz güzelleşecek. Kalitemiz artacak. Çeşidimiz SF549 F1. Uzun yıllardır bu çeşidi seçiyoruz, öneriyoruz. Üreticilerimiz de dikiyorlar. Çünkü virüs dayanımı oldukça yüksek. İyi kontrol edilirse ayağınızın altında yüksek bir tork var. Ama kötü kontrol edilirse fazla gazlarsanız yoldan çıkarsınız. Çünkü bu işler maalesef dengeli 20-10-20 map zap zıpla olmayacak şeyler. Bunun dışında hiçbir şey yok. Hatta artıları diğer iki çeşide göre şu anda popüler olan iki çeşit var. Biliyorsunuz yabancı kaynaklı bir firmanın bir tanesi eski, bir tanesi onun geliştirilmişi diye hep millete sattıkları bir ürün. Ona göre rengi çok daha iyi, et kalınlığı çok daha güzel ve verimi çok daha iyi. Bakın şöyle gösteriyorum. Oradaki alacaklar da zaten siz kendiniz belirlediniz. Şöyle gidelim. Şimdi yaptığımız şeyi görün etkiyi diye. Bakın bunlar alınmamışlar şu anda. Görüyorsunuz. Bu sizin ilaçlama sayınızı da azaltacak. Çünkü bunu yaptığınız zaman burada bir şeyin barınma ihtimali yok. Bakın hemen alınmış gelince ortam değişiyor. Tabii ki bu işi kış döneminde yapmak biraz avantaj. Eğer bu işi bahar döneminde yaparsak yanmasın diye üste gölge atıp ondan sonra bu işlemi yapmak lazım. Yaylada dahil. Ama bizim ısı perdemiz olduğu için, aynı zamanda kırıcı bir görev olduğu için bunlar bizde oluşmayacak. Ayrıca bunu yaparak mikro cracking'i de engellemiş olursunuz. Çünkü özellikle seranız çiğsi sek bir yerdeyse buralarda oluşan nemden dolayı ve gece gündüz sıcaklık farkından dolayı mikro cracking olayları oluşuyor. Derin çatlamalar tamamen sizinle alakalı veya çok sert bir donun aniden gelmesiyle alakalı bir durum. Bundan bahsedeyim dedim. Kapyanızı erken hasat için yapmanız gereken şeylerden bir tanesi budur. Şimdilik hepinize teşekkür ediyorum. İyi günler dilerim. Hoşça kalın.
Videoları beğendiyseniz paylaşmayı, yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayalım.